Hepinize merhaba arkadaşlar. Altının geleceğini anlama açısından Dünya Altın Konseyi'nin yayınlamış olduğu raporlar var ve bu Dünya Altın Konseyi'nin internet sitesinde ücretsiz olarak her hafta ya da her ay rapor şeklinde sunuluyor. Bu videomuzda iki bin yirmi iki yılında altın ne olur? Altını etkileyen koşullar nelerdir? Altın E T F'lerindeki son durum nedir? Altının yatırım portföylerindeki önemi devam edecek mi? Bunları Dünya Altın Konseyi'nin yayınlamış olduğu iki bin yirmi iki yılı başındaki raporlar ölçeğinde değerlendireceğiz. Önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Öncelikle Dünya Altın Konseyi altını stratejik bir varlık olarak tanımlıyor. Altını stratejik varlık olarak tanımlamasının nedeni özellikle kriz dönemlerinde, enflasyon döneminde ve belirsizlik döneminde altının ön plana çıktığını ve yatırımcıların genel anlamda zaten altın biriktirdiğini ancak böyle dönemlerde altına yoğun talebin olduğunu söylüyor Dünya Altın Konseyi. Dünya Altın Konseyi iki bin yirmi ikide yatırımcılar için gerek enflasyon, gerek tedarik zinciri endişeleri, gerekse Covid belirsizliğinin ön planda olacağını düşünüyor. Tabii buna jeopolitik riskleri de ekliyor. Dünya Altın Konseyi altın üzerinde iki bin yirmi iki yılında ve sonrasında etkili olacak beş tane önemli unsur söylüyor. Bunlardan birincisi para politikası. Para politikasında mevcut düşük faiz oranları devam ediyor. Merkez bankaları faiz arttıracak. Ancak bunun sonrasında artan faiz oranında reel getirinin düşük kalacağını söylüyor. Ve merkez bankalarının bu kadar yüksek şahin tavır sürdürdüğünü ancak bu tavrın ilerleyen dönemde devam etmeyeceğini düşünüyor. Bu yönüyle de reel anlamda faiz getirilerinin eksi olacağını, bunun altını destekleyeceğini düşünüyor. İkinci olarak merkez bankalarının altın talebinin devam edeceğini düşünüyor ve dünya çapında merkez bankaları altına ilgiyi artıracak. iki bin yirmi iki yılı ve sonrasında altın almaya devam edecekler. Özellikle bu son dönemde Rusya ile Ukrayna arasındaki mevcut kriz ile beraber özellikle Amerika'nın Rusya'ya uygulamış olduğu bu ambargo sonrası gerek Rusya'nın gerekse Uzak Doğu Asya ülkelerinin dolar dışında yeni arayışlara girmesi etkili oldu burada. Yine üçüncüsü market riski. Genel anlamda mali kriz var. Mali kriz ile beraber borsalarda düşüşler görülebilir. Yükselen borsa söz konusu. Yine yüksek oranda bir likitte mevcut ve bu likitte hisse senedi varlıklarına ve riskli varlıklara akmış durumda. Bu da önemli bir risk barındırıyor. Bu risk ölçeğinde de yatırımcılar kendilerini korumak amacıyla altına yönelmeye devam edecek diyor Dünya Altın Konseyi.
Dördüncüsü pazar erişimi. Özellikle altın destekli fonlarda yeni bir giriş olduğunu ve altın destekli fonların iki bin yirmi bir yılında cılız kaldığını, hatta bazı dönemlerde satış olduğunu, ancak iki bin yirmi iki yılında gerek Ocak ayında gerekse Şubat ayında altın destekli fonlara, E T F'lerine yoğun bir ilginin başladığını bize gösteriyor diyor Dünya Altın Konseyi. Beşincisi ise gelişmekte olan pazar büyümesi. Özellikle Uzak Doğu ülkelerinden Çin ve Hindistan yüksek oranda bir nüfusa sahip ve bunların tüketici ve mücevherat talebi olacaktır. Bu talep de özellikle Covid sonrası büyüyecek ve bu büyüme sonrasında altına duyulan talebin artacağını düşünüyor Dünya Altın Konseyi. Şimdi Dünya Altın Konseyi'nin yayınlamış olduğu grafikler ölçeğinde baktığımızda bu grafik altın E T F'lerini gösteren grafik. Altın E T F'leri yani altın destekli fonlara para girişi başladıktan sonra özellikle şu bölgede dikkat ediyoruz arkadaşlar. iki bin on sekiz yılının sonlarına doğru altın destekli fonlarda giriş var. iki bin on dokuz yılında bu giriş devam ediyor ve bildiğiniz gibi zaten iki bin yirmi yılında altın rekor düzeye gelmişti. Ons altın iki bin yetmiş beş dolar seviyesine gelmişti. iki bin yirmi bir yılında altın destekli fonlarda düşüş oldu ve altında da önemli bir düzeltme gördük. Burada altın düşmüştü. iki bin yetmiş dolarlı seviyelerden yaklaşık olarak bin yedi yüz dolar seviyesine kadar düşmüştü. iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde Ocak ayında altın destekli fonlara yoğun bir girişin olduğunu gözlemliyoruz ve bu durum Şubat ayında da devam ediyor. Dünya Altın Konseyi'nin yapmış olduğu bu analiz çerçevesinde altın destekli fonlara giriş ile beraber altın fiyatının arttığını gözlemliyoruz. İşte iki bin yirmi iki yılında diyor ki Dünya Altın Konseyi altın E T F'lerine ilgi artacak ve bu da altın fiyatlarını destekleyecek. Küresel altın E T F'leri Şubat ayında otuz beş nokta üç tonluk yani yaklaşık olarak iki nokta bir milyar A B D doları olarak arkadaşlar gerçekleşti. Net giriş oldu. Pozitif akışlar Kuzey Amerika ve Avrupa fonları arasında neredeyse eşit bir şekilde bölünmüş durumda. Asya tarafında ise yaklaşık olarak yedi nokta dört tonluk bir düşüş oldu. Bu yönüyle arkadaşlar tabii ki Kuzey Amerika ve Avrupa'daki girişler özellikle altını burada destekledi. Asya tarafındaki bu çıkış altın fiyatlarını olumsuz etkilemedi. Mart ayı da bitmek üzere. Mart ayı bittikten sonra Dünya Altın Konseyi'nin verilerini tekrar sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, potansiyel faiz artışlarına rağmen diyor reel oranlar düşük kalıyor. Ee, bu yönüyle de reel faizlerin düşük olması yatırımcıları altına yönlendirmeye devam edecek. Dünya Altın Konseyi'nin önemli vurgu yaptığı diğer olgu ise merkez bankalarının iki bin yirmi iki yılında faiz arttırmaya başlayacaklarını ve bu yönde merkez bankaları yöneticilerinden sert şahin açıklamalar geliyor. Ancak daha önceki dönemlerde de bu tür şahin açıklamalar olmuştu.
Ancak sonrasında gelen faiz artışları bu şahin açıklamalar ölçeğinde gerçekleşmedi diyor Dünya Altın Konseyi ve genel olarak merkez bankaları faiz arttırma yönünde karar aldıktan sonra altında düşüş olduğunu ama ilk faiz arttırımından sonra altında yükselişin devam ettiğini görüyoruz diyor, eski dönemlerde olduğu gibi. Yine genel anlamda dünya enflasyonunun yüzde üç seviyesinin üzerinde olduğu dönemlerde ons altında yıllık bazda ortalama yüzde on üç nokta seksen altılık bir büyüme olduğunu gösteriyor. Ama diğer varlıklarda ise bu daha düşük kalmış durumda. Buna göre on üç nokta elli seviyesinde bulunuyor. Ve gelelim diğer grafiğimize. Özellikle nominal faizler ile reel faizler arasında önemli bir fark olduğunu düşünüyor. Mesela A B D on yıllık hazine tahvil ve reel getirisine baktığımızda bu grafikte yukarıdaki yeşil şu an itibariyle A B D on yıllık tahvil faizi bir nokta elli bir seviyesinde yüzde olarak, ama bunun reel getirisine baktığımızda eksi beş nokta on bir seviyesinde bulunuyor. Yani parasını A B D on yıllık faizlerinde değerlendiren yatırımcılar reel anlamda yüzde beş nokta on bir kayıp yaşıyor an itibariyle ki daha önce yüzde beş nokta kırk dört seviyesinde bulunuyordu. Ve diyor ki Dünya Altın Konseyi altın muhtemelen iki bin yirmi ikide iki önemli ters rüzgarla karşı karşıya kalacak. Bunlardan birisi daha yüksek nominal faiz oranları ve yine potansiyel olarak daha güçlü bir dolar. Ve ekliyor, ancak bu iki etkenden kaynaklanan olumsuz etki aşağıdakiler de dahil olmak üzere diğer destekleyici faktörlerle dengelenebilir. Bunlar nedir? Yüksek kalıcı enflasyon, Covid on dokuzun devam etmesi, jeopolitik riskler ve piyasa oynaklığı, diğeri ise merkez bankaları ve kuyumculuk gibi diğer sektörlerden gelen güçlü talep genel anlamda buradaki daha yüksek faiz oranlarını ve potansiyel olarak daha güçlü bir doların önüne geçecek ve altının iki bin yirmi iki yılında genel olarak kazançlı çıkacağını düşünüyor Dünya Altın Konseyi. Videomuzu bitirmeden ons altın grafiğine bakalım. bin dokuz yüz yetmiş sonrası altında üç tane sıçrama dönemi olmuş. Birinci sıçrama dönemi Mart bin dokuz yüz yetmişte gerçekleşti ve burada altın yaklaşık yüzde beş yüz yükseldi. İkinci sıçrama dönemi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş altı yılında başladı ve burada da altın yedi kattan fazla yükseldi. Üçüncü sıçrama dönemi ise iki bin bir yılında başladı ve burada da altın yaklaşık olarak yine yedi kat yükseldi. Gelelim altın yeni bir sıçrama dönemine girmiş bulunuyor.
Bu yönüyle de arkadaşlar bu da iki bin on sekiz yılında başladı. Özellikle A B D ile Çin arasındaki mevcut küresel ekonomik savaş sonrasında bu patlak verdi ve küresel ekonominin sıkışması ile ve merkez bankalarının yeniden para basması ile ortaya çıkan bir süreç. Bu süreç sonrasında altında yaklaşık olarak yeniden yedi katlık bir artış olduğu takdirde altın fiyatı ons bazında bizi, yani bu iki bin on sekiz yılındaki bin iki yüz dolar seviyesini baz alırsak yedi kat yükseldiğinde bizi dokuz bin dolar seviyesine götürecek. Tabii ki bu seviye iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında da gerçekleşebilir. Tabii gram altında ons altının otuz bir nokta bire bölünmesi ile elde ediliyor. Yani bu yönüyle baktığımızda ilerleyen dönemde tabii ki hem ons altın fiyatının artış potansiyelinin masada olması hem de dolar T L tarafındaki artış potansiyelini kattığımızda altının burada portföyde önemli bir yeri olduğunu ve gelecekte kazandırma potansiyelinin de yüksek olduğunu gözlemliyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.